Miyalıyor mu?
O beni sev diyor bak.
<laughs>
Milas'ta bir mesire alanında birlikte yaşayan kedi ve köpekler görenleri hayrete düşürüyor.
Hey, akıllıdır.
Milas'taki Menteş mahallesinde bulunan mesire alanı bir kedi ve köpeklerin şaşırtan dostluğuna sahne oluyor. Birlikte yaşayan sokak kedisiyle iki köpek alana gelen piknikçilerin de hemen dikkatini çekiyor. Piknikçilerden yiyecek almak için birbirleriyle yarışan kedi ve köpeklerin daha sonra sarmaş dolaş oyun oynamaları görenleri şaşırttı.
Yapayım bir daha.
Eşine ender rastlanan dostluk tablosunu fotoğraflayan Özlem Aslan, kedi ve köpeklerin dostluk kurmasını şaşkınlıkla izlediğini belirterek şunları söyledi. Yürüyüş yapmak ve fotoğraf çekmek için mesire alanına gelmiştim. Buradaki sevimli bir kedinin iki köpekle birlikte vakit geçirdiğini görünce çok şaşırdım. Hemen onların bu halini fotoğraflamaya başladım. Onların sevgi dolu hali beni de çok mutlu etti diye konuştu.
Böyle miye miye ederse biri koparmıştır.
Ailemle hafta buraya geliyoruz. Kedileri köpekleri çok seviyorum. Kediyle köpekler oynuyor, çok garip.
Büyükler büyüklerle. Yani.